Merhaba, ben Doçent Doktor Ayca Yıldız Peköz, Parla Farma'nın kurucu ortağıyım. Covid on dokuz tedavisi için geliştirdiğimiz ve Türkiye'nin ilk orijinal ilacı olan projemizin detaylarını görüşmek için sizi iki Aralık'ta Big Bang Challenge'daki standımıza bekliyoruz.
Merhabalar, ben Gizem Çilelioğlu. Pazar Araban'ın kurucu ortaklarındanım. Pazar Araban olarak semt pazarlarını dijitalleştirerek uygulama üzerinden herkes için basit, ulaşılabilir ve konforlu bir pazar alışveriş deneyimi sunuyoruz. iki Aralık'ta Big Bang Startup Challenge'da fuaye girişimi olarak yer alacağız.
Merhaba, ben Yağmur Aydemir. Çizgi'nin kurucu ortağıyım. Türkiye'nin ilk çizgi roman ve hikayecilik platformu Çizgi olarak iki Aralık'ta gerçekleşecek olan İTÜ Startup Big Bang Challenge'da biz de yer alıyoruz.
Merhaba, ben Emrah Gazi Candan. Evodice'ın kurucu ortaklarından biriyim. Evodice ekibi olarak bizler kutu oyun sektörünü dijitalleştiren ve oyun deneyimini arttıran interaktif ve dijital bir oyun kübü üretiyoruz. iki Aralık'ta düzenlenecek olan Big Bang Startup Challenge'da fuaye girişimi olarak yer almaya hak kazandık.
Merhaba, ben Tuğba. Biyomedikal mühendisiyim. Aynı zamanda Tutek Sağlık Teknolojileri şirketinin kurucu ortağıyım. Retinav cihazımızla diyabete bağlı görme kayıplarına dur diyoruz. Big Bang Startup Challenge'a fuaye girişimi olarak katılmaya hak kazandık.
Merhabalar, ismim Türkiye, Circle'ın kurucusuyum. Biz biyokompozit malzemeden üç boyutlu robot yazıcı ile geri dönüştürülebilir mobilyalar tasarlayan ve üreten bir girişimiz. iki Aralık'ta düzenlenecek olan Big Bang Startup Challenge'da fuaye girişimi olarak yer almaya hak kazandık.
Herkese merhabalar, ben Ali Osman, Sek Games'in kurucu ortağıyım. Sek Games olarak hareketlerinizle oynayabileceğiniz mobil oyunlar yapıyoruz. iki Aralık'ta düzenlenecek olan Big Bang Startup Challenge'da fuaye girişimi olarak yer alacağız.
Herkese merhaba, ismim Seçkin Arıkan. Oleatex'in iş geliştirme ve sürdürülebilirlik süreçlerinden sorumluyum. Oleatex, zeytin endüstrisinin ve diğer gıda endüstrilerinin atıklarını kullanarak ürettiğimiz bitkisel ve sürdürülebilir bir deri. iki Aralık'ta gerçekleşecek olan Big Bang Startup Challenge etkinliğinde fuaye girişimlerinden biri olarak biz de yer alacağız.
Merhaba, ben Fatih. Classist'ın kurucu ortağıyım. Classist olarak seçkin öğretmenlerimiz arasından öğrencilerimiz için en uygun öğretmenleri belirleyip kendi altyapımızda canlı yayında birebir veya küçük gruplar halinde özel dersler veriyoruz. iki Aralık'ta düzenlenecek Big Bang Startup Challenge'da fuaye girişimi olarak yer alacağız.
Merhaba, ben Ahmet Ulukan. Mildar'ın kurucu ortağıyım. Mildar olarak geliştirdiğimiz otonom uçuş yazılımına sahip dronlarla rüzgar türbini kanatlarındaki hasarları tespit ediyor ve bu hasarların raporlamalarını gerçekleştiriyoruz. Biz de iki Aralık'ta düzenlenecek olan Big Bang Startup Challenge'da yer almaya ve fuaye alanında olmaya hak kazandık.
Merhaba, ben Süleyman. Coordinator'ın kurucu ortağıyım. Coordinator ekibi olarak kullanıcıların harita verisi üretimi ve yönetimi konusundaki ihtiyaçlarına çözüm sağlıyoruz. iki Aralık'ta düzenlenecek Big Bang Startup Challenge'da fuaye girişimi olarak yer almaya hak kazandık.
Merhaba, ben Toprak Mekatronik'ten Çağla. Ekip olarak hiç hareket edemeyen ve hiç konuşamayan bireyler dahil olmak üzere fiziksel engelleri olan kişilerin minimum fiziksel aktiviteyle telefon ve bilgisayarları kullanmalarını sağlayarak teknolojinin erişim engelini ortadan kaldırıyoruz.
Ürettiğimiz ürünler kullanıcının göz kırpması, parmak teması ya da kafa hareketleriyle kontrol ediliyor. Ekip olarak iki Aralık'ta düzenlenecek Big Bang Startup Challenge'da fuaye girişimi olarak yer alacağız.
Sizi de
Öncülerin
Sahnesi olan
Bu etkinliğe
katılmaya ve
Standımızı
ziyaret etmeye bekliyoruz.